Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün The Coma 2B Catacomb'a başlıyoruz. Hatırlayacak olursanız Coma'nın ilk oyununu oynamıştık. İkinci oyununu oynamıştık. Bu da galiba yanılmıyorsam yan oyunu tarzı bir şey. Tam olarak bilmiyorum. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Ama herhalde ikinci oyunun yan ek şeyi gibi bir şey olarak düşünüyorum. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ve o şekilde bir bakalım neymiş ne değilmiş onu bir öğrenelim. En son komaya dair hatırladığım ilk karakterimiz
그 전날에 조금이라도 잠을 자뒀어야 했어.
Youngho vardı.
나는 세화사립고 1학년 최영호. 첫 학기의 기대감도 잠시, 수능 공부 때문에 지루한 날이 반복되고 있었지. 새로운 친구들을 사귀고 친해지기도 전에 중간고사는 찾아왔고 시험 마지막 날 아침 한 학생이 코마 상태로 학교에서 실려나갔어.
Bu ölmüştü galiba geçen oyun.
그 학생이 가지고 있었던 것은 담임 선생님의 목걸이. 난 그 목걸이를 줍는 바람에 현실 세계의 차가운 거울, 이면 세계로 가게 됐어.
Evet.
이면 세계에는 뒤틀린 시공간 속에 세화고등학교가 있었고 내 친구 박민호와 길세라, 그리고 마주치고 싶지 않은 일진 강명길까지 귀신과 같은 모습으로 나타났지.
Ha, ilk oyunu falan anlatıyor herhalde.
그중 가장 끔찍했던 것은 내 담임 선생님, 그리고 그녀를 조종하는 한 소녀. 하지만 나의 용기와 여유, 그리고 의문의 여학생 한예솔의 도움으로 인해 난 그 악몽 같은 곳에서 살아 돌아올 수 있었던 거야.
Nasıl sağ çıkmayı başardın ya? Geçen oyunda bu ölmemiş miydi hocam? Komaya girmişti ve ölmüştü. Sehwa Lisesi. Şu an ne olduğunu hiç bilmiyorum. Koma 2 Vicious Sister aynen şey. Bunu ne zaman oynamış? 3 ay önce oynamışız. Bir saniye. Aynen. Hı. Biz, pardon. <laughs> Geldim. Tamam tamam. Bu da tamam. Dün gece çalıştım matematik formülünün 5 puanlık bir soruda çıktığını hiç düşünmemiştim çıkacağını. Bu arada Allah Allah, bu ölmemiş miydi? Ne olmuştu ya? Gerçi galiba ilk oyunla ikinci oyunun arasındaki şeyleri mi göreceğiz? O da olabilir. Birkaç sayıda için bunu da gördükten sonra iletişimden bir ses Bay Metin ders kitabındaki sorulardan kopya çektiğini söylüyor. Cevap 124. Yanlış olması mümkün değil. Bu soruyu çözen ilk kişinin ilk önce teslim edeceğini söyledi. Gidelim de ona teslim edelim. Tamam. Koşmak tamam. Enerji tam enerji bir süreliğine koşamaz. Tamam. Çevrendeki nesne etkileşime girmek için etkileşim tuşunu kullan. Bunu biliyoruz. Kaçınma tuşunu Youngho ile ileriye doğru takla atabilirsin. Tamam. Bunu da biliyoruz. Yapılacaklar listem var. Görevlerim var. Buna da altla bakıyorum.
Ha, bunu da biliyorum. Buralar şu anlık araştırılmıyor. Sınıfın içinde de böyle davar gibi koşturursak. Mikrokozmik yaklaşıma bile yetişemiyorum. Sınavda konuşan kim? Diyor Bayan Song. Buyurun. Kendine oldukça emin duruyorsun. Bu benim İngilizce ve sınıf öğretmenim Ji Hyun Song. Öğretmenlik yetenekleri ve iyi görünüşüyle herkes tarafından okulun idolü olarak bilinir. Benim öğretmenim olduğuna inanamıyorum. Ne demişler? Sıkı çalışma özgüveni de beraberinde getirir. Tabii size ne kadar sıkı çalıştığımı göstereceğim demiştim. Neye ezberlediğimi senin yüzünden unuttum Yongocuk. Sınav henüz bitmedi. Sessiz olun lütfen. Youngho, sırana geçip zilin çalmasını beklemen gerekiyor. Öyle yerinden kalkıp kağıdını teslim edemez. Diğer öğrencileri rahatsız ediyorsun. Teslim etmemem gerekiyor. Peki sırama döneyim. Nasıl ya? Arkadaki çocuk uyuyor. Hocam arkadaş uyuyor hocam. <laughs> Şu kız ben bak ağzına şey yap. Seho. Sehwa <laughs> yine bir şeyde bakıyor. Ha bak en öndeki çalışkan bak hiç umursamıyor. Dünya umrunda değil maşallah. Mail haritamız var. Neyle not defterimiz var. İlk ders bitti. Sırada ne var? Etrafı tamam. Bir saniye. Müzikleri kısabiliyor muyum ya? Arka plan müziğini ben biraz kısacağım. Bayağı kısacağım. Müzik sesiyle oynamayı sevmiyorum. Okuldaki diğer havalı çocukların aksine Hyung eğlencesine bakan biraz da pislik birisidir. Ne Soyu'yu ne de beni rahatsız ediyor. Ayrıca bir zorba gibi paramız var mı diye de sormuyor. Çok mu çalıştın Youngho?
공부 좀 하셨나?
Sınavı Myung'dan daha hızlı bitirdim. Bu oldukça ukalaca bir davranıştı. Myung'dan. Yoksa cevapları mı salladın? Benden bu kadar dostum. Sınavdan sonra B sınıfındaki çocuklarla bilardo oynamaya gideceğim. Peki. Tamam. Sen kimsin?
어.
Enüye. Kendisi tatlı ve bonkör bir kız. Kolayca etkilenen birisi olduğunu herkes ona karşı nazik olmaya çalışıyor.
어?
Kendine oldukça emin duruyorsun Youngho.
왜?
İyi bir not almak için dualar ediyorum. Konuların üzerinden geçmek biraz zaman için... Konuların <laughs> üzerinden geçmek için biraz zamana ihtiyacım var. Konuşmak istiyorsan sınavdan sonrasını bekle lütfen diyor. Sınavdan sonrası değil mi hocam şu an? Sehwa! Sen ne yapıyorsun? Her şeyi ezberlediğimi düşünüyordum ama bir an için yok artık değil mi? Hiçbir şey hatırlamadığımı fark ettim. Bu olamaz. Bu gayet de olabilir Sehwa. Resmen internet kafede yaşıyorsun ve sürekli okula asıp duruyorsun. Ne? Hayır, hiç de öyle olmuyor. Bu Seho'dan beklenecek bir hareket değil. Bu da çizim konusunda en yetenekli kişi Joseph. Joseph. Neden sanat okuluna gitmemiş ki? Çok yetenekli birisi. Sanat okulunu suçlamıyorum ama bu sınav döneminde başka bir uygulamalı sanat sınavına hazırlanmam gerektiği için zora düştüm. Matematik formüllerini yazarken gözümde Agrippa'nın başı dönüp duruyordu.
어?
Soğuk görünüşüne rağmen
너 되게 빨리 풀었더라?
çabuk bitirdin. Zor değil miydi? Bu sefer benim için bile zor.
안 어렵네.
Son 5 dakika ellerim titremeye başladı. En sonunda oyunu kimin kazandığını göreceğiz Youngho. Olay bir şeyleri hızlıca çözmek değil ki. Sonraki konuya hazırlanmam gerek. O yüzden lütfen beni rahatsız etme. Sen kimsin? Amerika'dan taşınmış böyle. Matematik öğretmeni beni neden böyle sırtımdan bıçaklayacağını hiç düşünmezdim. Olsun, bir sonraki sınavım sorunsuz geçecek. Matematiğin aksine sosyal dersleri ezberlemekte çok daha iyiyim.
시간 났나 봐.
Ne bir rahatlık. Çalışsana Youngho.
공부 좀 해.
Hepsiyle şey yaptık, sınava çalışacağız. Sosyal bilgiler mi? Ben tarih hallederim. İlk sınav bile bolca ezber gerektiriyor. İlerideki derslerde bu tempoya ayak uydurabileceğimi zannetmiyorum. Lise 1'de ben. <laughs> Çünkü 8. sınıftan çıkıyorsunuz. Lise 1'e bir başlıyorsunuz. Bilmediğiniz bir ton ders. Pekala millet, ders kitaplarınızı kaldırın ve eşyalarınızı sıranın altına koyun. Sırada sadece kurşun kalem, silgi, optik kalemi ve bir kırmızı kalem kalsın. Kırmızı kalem mi? Sizi başka bir öğrencinin kağıdına bakarken, telefonunuzu kullanırken ya da akıllı saatinize bakarken yakalarsam optik kağıdınızı anında yırtarım. Anlaşıldı mı? Evet. Sınav kağıtlarınızı teslim edin. Hemen. A'nın görevi ve tanımında doğru olmayan şey. Toplum üyeleri arasında güven ve işbirliğinin sağlanması. Bir topluluk olarak ulaşmaya çabaladığımız temel ve merkezi erdem. ABC tablolarında toplam nüfusun yüzde kaçı zorunlu kayıt listesine göre işleyen programlara kayıtlı? Hayır. Bu da başka bir matematik sınavı mı yoksa? Şanslı bir önceki derste bitmişti. Tam da beklediğim gibi. He, anlaşıldı. Sen sözelci değilsin. Yoksa bir önceki soru kolaydı bence. Yani tabloya bakıp da onu çok net bulabilirdin. Ne bileyim, herkes yine gitti bir yerlere. Buradan kayıt yapılmıyor. Oha, televizyon var sınıfta. İkinci dersten sonra açılan okul kafeteryasına gitti herkes. Yeni yemek menüsünü denemek için akın ettiler. Ben mi? Diyet yapan birine fazla bulaşma bence Youngho. Üçüncü katta merdivenler çıkınca koridorun sonu. Edilebilir eşya için 4 tane yuva varmış. 1, 2, 3, 4. Tablada buradaki şeylere geçiyoruz. Bir önceki oyunda olduğu gibi N'de notlar var yine. 2, 3, 4, 5, 6 bölüm var. M'de de haritamız var. Tamam. Burada da başka bir şey yok zaten. Çıkalım. Dım dım dım. Siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsun ya?
안녕?
Ne garip garip. Oo. <laughs> Anında vazgeçirdi. Bu nedir? Hep birlikte sakince başlayacağız. Teker teker bu dağı aşacağız. Ah. Oğlum biz niye seninle şu an aynı yürüyoruz <laughs> hiç tipimizi bozmadan? Var mı buralarda bir şey? Aa, burası tam ne? <laughs> Okula bak. Tamam hadi gidelim. Oo. Herkes burada. Bu yeni menüyle ilgili çıkan tantana da neyin nesi? Otomata bir göz atsam iyi olacak. Seho. O ise neden kapılmıyorum acaba? Ayrıca herkes size ilk üç diyor değil mi? Neden ki? Sınıfımdaki itibarım öyle de ondan karşı belli değil mi? Bu durumdayken de iyi görünüyorsun. Oyun haftaya daha farklı olacak. Ne olmasını umduğundan emin değilim. Ha, Seho zaten şey değil miydi? İblislerle çalışan ikiden. İkinci oyunu da zerre hatırlamıyorum. Ha, 3 ay önce oynadım ama. Resmen pişmeyecekti. Rağmen gidip. Yungocuk ne ya?
어.
Sana nasıl geçti? Seninle konuşasım gelmedi ya. Bu tam şey tip ha. Böyle sınıfta konuşunca sinir olundu, gıcık olunan kız var ya, tam o tip ya. Halledersin sen ya. Youngho sen de gençsin. Ne demek? Evet gençler bu. Aa, yazı özel okul sonrası programları. Notlarınız düşmeye mi başladı? Endişelenmeyin. Öğretmenlerinizin ek rehberliğiyle eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Sizleri serin sınıflarda okul kafeteryasında atıştırmalıklar alırken ve arkadaşlarınızla birlikte okulda görmek üzere. Tatilde bile açık olacakmış. Merhaba. Merhaba. Gel seninle bir konuşayım bakayım. Sen ne diyorsun? <laughs> Sarı gibi bir tanesini seç. Ahtapot 3 kız. Kuyruğunu yiyen yılan. Ahtapot canavarı. Cthulhu'yu seçtin. Kafasından çıkan kolları ve kötücül görünüşüyle Cthulhu mitosundaki kadim büyüklerden biri. Seksi bir vücudu, yırtık elbiseleri, delirmişçesine sırıtışı ve tabii ki kırmızı bir baltası var. <laughs> Aa, yaesol'un resmi değil mi? Yaesol nerede? Tükendi. Ürünlerin durumuna bağlı tekrar gelir. Ne? Nasıl? Sen kimsin?
왜 이렇게 돌아다니고 있어? 여유가 넘치는걸?
Ah. 20 katıyla. Tabii ya. Mafya mısın oğlum? Sınav soruları mı sızdırılmış? Ne tür konular? Kızım sen başlattın ya bu konuşmayı. Ben ilk üçte mi yer alıyormuşum? Seninle konuştuk mu biz? Seninle konuştuk. Şu oturanla konuşamıyorum. Seninle konuştum, seninle konuştum. Ona baktım, seninle konuştum. Seninle de konuştum. Seninle konuşmadık galiba. Konuştum. Seninle de konuştum. İyi. Gitsem iyi olur. Yani gidip son ders sınava mı hazırlanıyoruz? Tamam. Son ders hazırlandı. Biz de bir önceki ders sınavlara çok hazırlandık da. Aşağıdaki hangi söz konusu kelimeyle aynı anlama gelmemektedir? Aha, edebiyata girmiş. Yukarıda yer alan görsel altı çizili sözcüğün ne anlama geldiğini yazın. Verilen cümlelerdeki dil bilgisi hatalarını işaretleyin. Ha, İngilizce pardon, neydi bir? <laughs> Maç iptal edilmediği sürece bilet iade edilmez. Ne? Gittim. Her yer doluydu. Siz ne yapıyorsunuz burada? Karın ağrısıyla ilgiliymiş. <laughs> Oha. Ay olayı ya. Hocam. Evet. O not neymiş? Bakabiliyor muyuz? Bizim zamanımızda da vardı tuvaletlere not isim yazanlar da. Teo sen ne yapıyorsun canım? Bir şeyler unutmaya başlamak için çok genç değil misin?
Ne halledeceğim, git. Abi bir günde kaç sınava giriyorsunuz siz? Oha. Bizim finalleri 5 güne yaydılar. Biz sadece bir günde 2 tane finale girdik. Bunlar kaçıncıya giriyorlar? Ya şeyde de var da. Vakti zamanda ben en fazla bir günde 3 sınava girmiştim değil mi? Tabii. Konuşmacı başka ne demek istemiştir? Yukarıdaki yazarın kayıt cihazıyla söylemek istediği şeyin en insani tanımı. No 3'e bakınız. Gerçekliğin üstesinden gelmeyi kastetmektedir. Ne öğretmen ne de ben Silla Krallığı döneminde yaşadık. Öyleyse son Silla Kralına şiirinde bunu demek istediğini nereden biliyoruz ki?
자, 모두 조용.
Tamam. Bunlar da 3 sınava girdiler. Bu ne ya oğlum, siz anaokulunda mısınız? <laughs> Tekrar başlıyoruz. Huyong'un Myongil'in yerine bowling'e gitme teklifini reddetmem gerekti. Seon'un sınavı berbat geçmiş olmalı. Ben sınavdan çıkana kadar oturduğu yerden kalkmadı. Joseph doğrudan sanat akademisine gideceğini söylemişti ve ben de nihayet kendi alanımda, kendi odamdayım. Oo, Yungo kral ya. Dur sonra bakarız. Önce şuralara bakayım. Silla kulağa havalı bir Japon okul hikayesi anlatan. Ya sol değil mi o ya? Sunucu bakımı mı?
누구세요? <laughs> 내 생각이
Yo öyle bir arayayım dedim.
왜?
Silah arkadaşı olduk artık değil. Bizimkilerden saklanıp tek başıma YouTube izliyor. YouTube. YouTube izliyordum <laughs> zaten. O yüzden güzel sesini duyduğuma sevindim. Daha aramayalım bence. Bu kimde?
어, 영호. 무슨 일이야? 이 야심한 밤에.
Aa!
Tam daha aramayalım. Kapa kapa. Hadi yat. Bir dakika. Çıkabiliyor muyum? <laughs> Tam lise öğrencisi. Yat o zaman. <laughs> Uyu. Hadi bakalım. Ne zaman komanın içine dalacağız abi? Bu kadar sessiz, sakin, güzel gidiyoruz ama. Dalalım artık şu içeriye.
새 아침이 밝았다.
Fırlattık çantamızı sıraya.
다들 잘 있었냐?
Kafayı iyice kıracaksınız.
새 아침이 밝았다. 다들 잘 있었냐?
Tamam pardon. Otur ya. Hiç kimseyle konuşasım yok, otur. Tarihinizi bilmek sizi daha güçlü kılar. Olur da bir gün bunu unutursanız ve başkalarına kaptırırsanız ülkenin de sonu gelmiş olur. Anlıyor musunuz? Evet efendim. Kopya çekmek için telefonunuzu ya da akıllı saatinizi kullanmayın. Olur da yakalanırsanız sıfır alacaksınız ve diğer sınavlara girmeyeceksiniz. Tamam. Tam tahmin ettiğim gibi Silla Krallığı'nın çöküşüyle ilgili sorular var. Silla Krallığı. Duvoran Konseyi, Antik Silla'da ergen ve gençlerin zihin ve beden eğitimi ve öğretiminden sorumlu eğitim kuruluşuydu. Bayan Jukbong, <laughs> Silla Krallığı'nın son karısıydı ve iki çocukları vardı. İlk çocukların ismi şeydi, Ben hatırlamıyorum. Durum hiç iyi değil. Bilinçli Rüya kitabı nedir? Ders kitabında böyle bir kitap ismi geçiyor muydu ya? Seninle konuşacağım.
<laughs>
Sen pembe dizileri ve program izledin mi sen?
에휴.
Aa, Leo sen ne diyorsun? Bozulmuş bir şeyler yemiş gibiyim. Ay ben yemedim daha. Sandviçe. Dün ne yedin? O ne ya? Çikolata mıydı acaba? <laughs> Bunu diyesim geldi. Tamam hadi oturalım. Ne bilgisi edineceğim ya? Bana ne? Ben 20 tane sertifika sınavına hazırlanıyorum.
Sana bakayım. <laughs> Bana da öyle geldi. Ne yalan söyleyeyim. Seninle de konuşacağız mecbur ya. Hadi son soru mu? <laughs> Öyle. Ben öyle demek istedim Youngho. Seni bilmem. Hadi bakalım. Şimdiki sınav ne? 50 kez yazıp ezberlediğiniz konular var. O yüzden rahat olun. Karakterleri ve ne anlama geldiklerini hatırlamanız yeterli. Kalem haricindeki her şeyi kaldırın. Bu karakteri biliyorum. Şu karakteri de biliyorum. Ve Hangul alfabesi Joseon hanedanlığına kadar yoktu. Bu da demek oluyor ki Büyük Kral Sejong'dan önce Kore tarihindeki tüm kültürel varlıklar ve kitaplar Çin'den gelen Çince harfler yazılmıştı. Okuma yöntemleri ve dil bilgisi de Kore kültürüne göre şekillendirilmişti. Bu nedenle Çinliler Koreliler konuşurken anlayamıyor fakat yazdıklarını anlayabiliyordu. Ah. Tahmin ederek çözemeyeceğim. Bunların hepsi temel 1000 karakterden. Umarım sınava çalışan öğrenciler iyi not alır. Temel 1000 karakter. Tamam, 100 klasik eser. Üçüncü, tamam. Şeker takviyesi. Yapalım.
어.
Oha, bu denir mi? Ben de uyuyamadım. Evet, ben de kahve isterim. Bu aynı not mu? Aynen. Dım dım dım. Buraları tamir etmediniz mi siz ya hala? Al işte buraya da kapanmışlar. Oğlum burada kim çalışıyor? Bunu atın ha. İkinci ve üçüncü kafeteryaya gitti ve birbirleri ipucu paylaşıp paylaşmadığını merak ediyorum. Sence bunu neden seninle değil de Narşi'yle yapayım? Sana ne verebilirim? Yani aslında demek istediğim gerçek şu ki. Yani sen ve Narşi... Ne? Hayır, öyle demek istemiyorum. Bu neden umurumda ki zaten? Yeni benim Narşi'yle bir şeyler paylaştım. Dur, duymak istemiyorum. Evet. Sen bana ne vereceksin? Tabii senin için her şeyi. Hocam.
좌절하지 마라. 경쟁에서 이겨라.
2 dakika mı? Dedim. Alamadım ki hiçbir şey. Hiç kimse yok. Hocam kimse yok yerinde.
Etik ve filozofiyi bir araya getiren kişi kimdir? İki dersin sınavına tek seferde girmişim gibi hissettiriyor. <laughs> Bana da öyle geldi. İnsan saygınlığı toplumda düzeni sağlayan kurallar, konuşmacı ahlakın tecrübelerde değil de önsel algıyla elde edilebileceği gerçeğini göz ardı ediyor. Dil sınavında mıyız yoksa etik sınavında mı belli değil. Sınav bitti, herkes sınav kağıtlarını göndersin falandı filandı. Ben hala sandviç yemedim ha.
솔직히 말하면
Herkesin midesi ağrıyor fark ettiyseniz. Dünkü sandviçler dağıtıldıktan sonra, kafeteryadaki yemekler yedildikten sonra ben yemedim. Ağzıma sürmedim. Sınıfımızda kimden hoşlanıyorsun? Dudaklarım mühürlüyse bile sana neden söyleyeyim ki? Sana hediye olarak onun resmini çizsem. Ayrıca annem de herkesin ismini takma olduğu okuyucunun benim bile ismini bilmediği bir çevrim çizgi romanın konusu olacaksın. Hocam, yani şimdi şey yapmak istemiyorum da. Belki ben bu çocuğu seçmek istiyorum. Allah Allah. Ne bu yani sizin cinsiyet şeyiniz? Naşa değil ya. Miyong. Yuno. Yuno mu diyeyim? Naşa değil. Kesinlikle değil. Miyong. Yuno. Hiçbiri ya. Neyse. <laughs> Dolu. Buraya girdik. Burada da bir not var. Hocam notu bir al. Bir, alo. Bir notu alsak acaba? Sen ne yapıyorsun ya? Ay. Hamam böceği mi gördün? Korkudan
<laughs>
Joseph. Gidelim. Aa hocam gözünüzün bir camı kırık. Teknoloji ve ev ekonomisi dersi. Ses ve titreşimler kişiler arasında farklı hissedilir. İç mekan gürültü probleminin çözümü. Açık ağız anahtar kullanarak altıgen başlı vidalarla birleştirilmiş eşyalar parçalarına ayrılabilir. Burayı niye kırmızıyla yazdınız? Açık ağız anahtar. Tamam. Öğretmen. Hocam biz yarım saat oldu ve hala hiçbir şey yok.
자, 누구세요?
Eve gitmez. Bugün herhangi bir durum tamam.
Sınıf başkanı günü mü bitiriyor? Az önce okumamıştım. Oha, olaya gel. Erkenden yaz gelmiş gibi ise Joseph bir şeyler çizmeye o kadar dalmış ki okulun bittiğini fark bile etmemiş gibi görünüyor. Seo dersler biter bitmez kusacağını söyleyip lavaboya gitti. Ay bu Seo'ya bir şeyler oluyor bak. Bu ikinci oyundan oyunun öncesi bence. Ki öyle zaten Youngho ile oynuyoruz da. Günümüzün ortadan Aa! Ben kendi bedenimi odamın boşluğuna doğru sürükledim diyor. Buralara baktık. Burada ne? Final sınavları esnasında bu okullar okul sonrası akşam kurslarıyla öğrencilere destek sağlıyor. Şimdiye kadar yakınlardaki bir kafede tek başıma çalışıyordum. Fakat notlarım düşmeye başlarsa annemle babam kesin beni bunlardan birine gönderir. Hadi oyun oynayalım. İzleyelim. Engin deryasına sürükleyecek. Hadi izleyelim. Hararetli bir şeyler konuşuyorlar. Hiç karışma. Hiç bak ben sana söyleyeyim, hiç karışma. Ya ben belki Joseph'ı aramak istiyorum. Allah Allah, aramayacağım kimse. Neyse arkadaşlar, biz bir videonun sonuna gelmiş olalım. Yarım saat yarım saat yapmaya karar verdim 40 dakika yerine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi değişik tarzda oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.